Bugün programda bizlere Biz Finansal Danışmanlık Kurucusu Murat Özsoy eşlik ediyor. Murat Bey günaydın, hoş geldiniz yayına.
Günaydın Meryem Hanım, hoş bulduk.
Çok teşekkürler katılımınız için. Dün Merkez Bankası'nın faiz kararını gördük. Bir anlamda sürprizlenebilecek de bir karardı. Beklentilerin ağırlıklı olarak aslında politika faizinde değişikliğe gidilmeyeceği ancak karar metniyle belki parasal sıkılaşmanın korunabileceği yönündeydi. Sizin özellikle metinde dikkatinizi çeken bir başlık oldu mu? Onu sorayım. Nasıl yorumladınız? Piyasalara etkisini nasıl değerlendirmek mümkün?
Belirttiğiniz gibi 3 tane farklı alternatif senaryo içerisinden en az ihtimalli olan durum gerçekleşmiş oldu. Politika faiz oranının 46'ya çıkmasıyla. Aslında Merkez Bankası ara toplantıda fiiliyatta fonlama faizini 46'ya çekmişti. Dünkü kararla beraber 42,5'tan 46'ya politika faizini çekerek de bu fiili durumun devam edeceğinin altını kalın çizgilerle çizmiş oldu. Metine baktığımızda bence metinde en belirgin kısım enflasyonla alakalı. Bundan önceki duyuru metninde özellikle mal enflasyonunda ve hizmet enflasyonunda <clears throat> iyileşmelerin gündeme geldiğini ve bu konudaki aşağı yönlü trendlerin ağırlıklı olduğunu vurgulayan Merkez Bankası'nın dünkü metinde özellikle mal enflasyonunda bir miktar artış olabileceğini Nisan ayı ile birlikte, hizmet enflasyonunda ise asıl önemli olan tarafta da biraz yatay gidişatın söz konusu olacağını söyleyerek enflasyon tarafında ki mücadelenin biraz daha uzun süreceğinin mesajını aslında bizlere vermiş oldu. Bana kalırsa metindeki en önemli kısım bu strateji olarak. Diğer tarafta metnin bir öncesine evveliyatına geldiğimizde de Merkez Bankası'nın tekrardan piyasada herhangi bir çalkantılar olması durumunda bir ara toplantı yapma gereğim olmasın diyerek kendisine bir aran açmış olduğunu gördük. Bir esneklik yaratmış olduğunu gördük. Gecelik borçlanma faiz oranını 46'ya, borç verme faiz oranını 46'ya, borçlanmayı da 44,5'a çekerek de önceki 2024 yılındaki marjdan biraz daha fazla bir marj kendisine açmış oldu. Finansal piyasalar açısından baktığımız vakit aslında arzu edilen, beklenen bir karar olmasını açısından yorumlayabilecek olursak bu ve finansal piyasalar açısından böyle. Fakat reel sektör açısından baktığımız vakitte bir miktar daha zorlu finansal koşulların devam edeceğini, enflasyon mücadelenin devam edeceğini ve fiyatlama davranışlarındaki normalleşmeyle beklentilerdeki iyileşmenin gerçekleşmesini bir müddet daha süreceğini öğrenmiş olduk ve Mayıs-Haziran dönemleri itibariyle de bu gelişmeleri yakından takip ediyor olacağız. Son bir şeyde şunu söyleyebilirim. Metindeki enflasyonla ilgili vurgulamış olduğum değişikliklerin devamında da enflasyon raporunda 22 Mayıs'taki enflasyon raporunda Merkez Bankası aslında bizlere 24 olan yıl sonu tahminini de yukarıya revize edeceğini sinyalini de çok net bir şekilde vermiş oldu diye düşünüyorum.
Enflasyon tarafını belki bir miktar açarız ama siz ihracatçı için, reel sektör için işin biraz daha zorlaşacağını söylediniz. Buradan döviz tarafıyla devam edelim isterim. Şimdi 19 Mart'ta başlayan o aslında siyasi gelişmelerin yaşandığı süreçle birlikte belki de en çok izlediğimiz taraf döviz oldu. İşte yerlerin talebi burada artacak mı noktası oldu. Ve bu karar bir anlamda döviz talebinin önüne geçmek için de atıldı şeklinde yorumlandı. Haliyle dövizin bir miktar daha işte baskılanacağı belki bir ortamda, faizlerin tekrar, paranın maliyetinin tekrar yükseldiği bir ortamda reel sektörün işinin biraz daha zor olacağı yorumları da yapılıyor. Siz de bu yönde görüş paylaştınız. Peki mevcuttaki görünüme baktığımız zaman, yani hem makroekonomik tarafta hem de sizin temaslarda bulunduğunuz iletişimlerde genel anlamıyla bu sürece dayanıklılık ne kadar acaba sürecek? Faizlerin tekrar inmeye başlayacağı süreç Temmuz'da olabilir diye işaret ediliyor. Oradan sonra bir rahatlama görebilir miyiz?
Evet, <clears throat> sondan başlayayım. Temmuz'da dediniz indirim bekleniyor şu anda. Evet öyle. Merkez Bankası bu şahin tonundaki metniyle beraber Haziran'daki indirim opsiyonlarını da senaryolarını da en azından bugünden baktığımızda rafa kaldırmış oldu. Temmuz'da bir indirim bekleniyor olsa da Meryem Hanım, Temmuz'dan sonraki dönem bence oldukça kritik olacak. Çünkü tekrardan bir indirim patikasına başlaması durumunda Merkez Bankası'nın bu indirim adımlarını ben yılın başındaki 250 baz puan indirim adımlarından daha güçlü atmak durumunda kalacağını tahmin ediyorum. Yani biz yıl içerisinde belki 350 baz puanlık artışlar, hatta belki 350 baz puan, özür dilerim inişler, hatta belki 350 baz puanın da üzerinde indirimler görme ihtimalimiz var. Şimdi Merkez Bankası eğer bu politikada rotasını çiziyor ise bugün faiz oranını, politika faiz oranını arttırarak belirttiğiniz gibi döviz rezervlerini güçlendirme yolunu tercih ediyor olması gerektiğini düşünüyorum ve faiz indirim patikası başladığında tekrardan kurda gelebilecek ani atakları rezervleriyle beraber yönetmek konusunu gündeme almış durumda. Dolayısıyla Merkez Bankası aslında politika faiz aracını şu anda enflasyonu kontrol etmekten ziyade mümkün mertebe rezerv biriktirmek konusunda çevrilmiş durumda diye düşünüyorum. Yani ilk odağı burası. Reel sektör açısından baktığımızda da tabii reel sektörün iki tane önemli karşılaştığı konu var, mücadele ettiği problem var. Bunlardan bir tanesi finansal maliyetlerin zaten çok yüksek olması. İkincisi de finansa erişimindeki problemler. Finansmana erişim 2025 yılı başı itibariyle faiz indirim adımlarıyla nispeten açılmaya başlamış iken, risk iştahı bankalar tarafından açılmaya başlamışken zannediyorum ki bugünden itibaren biraz daha risk iştahının aşağıya doğru indiğini göreceğiz. Burada tabii bir haftalık vadeli repo ihalelerinin bugün itibariyle başlamasıyla beraber Bu fonlama faiz oranı acaba 49'a kadar çıkacak mı? Orası da bence son derece kritik reel sektör açısından. Çünkü eğer bu fonlama maliyeti 49'a kadar dayanacak olursa repo ihaleleriyle beraber bu reel sektöre yansıyacak olan finansal maliyetlerin daha da yüksek olması demek. Ne yapılacaklar ve ne yapmaları gerekiyor diye sorunuzun yanıtını şöyle yanıtlayabilirim. Reel sektördeki firmalar şu zamanda özellikle Nisan'dan başlayarak Temmuz ayına kadar olan dönemde ağırlıklı olarak içeriye para sokmak, yani ciro arttırmak tarafında çalışmak durumundalar. Karlılığı tamamen bir tarafa koyup. İkincisi de dışarıdaki alacaklarını da bir tüm mertebe tahsil etme konusunda çok ciddi faaliyetler sürdürmek durumundalar. İki tane konuya odaklanmaları gerekiyor. Nisan, Haziran, Temmuz dönemleri bu şekilde geçecek. Temmuz'dan sonraki dönemde nispeten biraz daha işte karlılık, biraz daha finansal maliyetlerde nispeten başa çıkmak konuları daha da gündeme geliyor olacak gibi gözüküyor şu anki görünümden baktığımızda.
Peki içeride borsaya döndüğümüz zaman tabii bir süredir aslında dalgalı seyreden, baskılanan da bir fiyatlama görüyoruz. Tam da aslında siz reel sektör için tam da işler açılıyordu, öyle bir noktadaydık dediniz. Tekrar sıkılaşma geldi. Borsa İstanbul'da da tam da pozitif giden bir tablo vardı. Siyasi gelişmeler yaşandı. Üzerine ekonomi yönetiminin merkezine aldığı bir takım hamleleri takip ettik. Dün de dahil olmak üzere. Kararla birlikte aslında karardan önce artı 1,5'larda olan endeksin kararla birlikte eksiye geçtiğini, kapanışa tekrar artı seviyesinden günü tamamladığını, bir miktar karmaşık bir fiyatlama olduğunu da gördük. Buradan sonra nasıl bir yorumda bulunmak mümkün?
Şimdi dün tabii faiz oranı, politika faiz oranı yükselince borsa tarafındaki alt sektörlere baktığımızda yüksek faiz ortamının nispeten işlerine yaradığı, işte factoring, sigorta gibi sektörler, endekslerde artışların çok yüksek olduğunu gördük. Hatta en yüksek tarafında siz de haberlerin başında verdiğiniz factoring tarafında olduğunu da görmüş olduk. Bu faiz ortamından faydalanamayacak, bu faiz ortamı onlar için kötü olan sektörler ve borsada ağırlığı en yüksek olan X-Bank tarafında da bankacılık endeksinde de çok böyle izlenen yukarı yönlü ivmeleri göremedik. Borsa tarafında baktığımızdaki şu anki görünümde çok fazla böyle tekrardan 10.000 puana yaklaşacak bir görünümü gerçekleştirmek pek kolay değil şu anki görünümde. Özellikle Meryem Hanım, Mayıs ayı ile birlikte çok yoğun bir takvime gireceğiz. Çok da zorlu bir takvime gireceğiz aslına bakarsanız. İşte 5 Mayıs'ta Nisan ayı enflasyonunu alacağız. 7 Mayıs'ta FED toplantısı var. Daha sonra 13 Mayıs'ta ABD enflasyonu var. 22 Mayıs'ta da içeride enflasyon raporu var. Böyle Mayıs, bu son derece sıkışık, son derece yoğun bir Mayıs ayı ajandasında Nisan'ın bugünden itibaren Mayıs sonuna kadar olan sürece baktığımızda borsa tarafında ben şahsen böyle 9600'lerin üzerinde kalıcı olunmasını sağlayacak çok iyi bir zemin pek fazla görmediğimi net olarak söyleyebilirim. Riskin halen devam ettiği ortamları yaşıyoruz. Yani dün şöyle yorumlayabilirim. Her ne kadar politika faiz oranı finansal kesimin, finansal piyasaların istemiş olduğu 46 seviyesine gelmiş olsa da her ne kadar Merkez Bankası'nın şahin tutumu ve bu attığı adım beğeni kazanıyor olsa da aslında şunu hiçbir zaman unutmayalım. Riskler halen dağılmış değil. Tekrardan biz sizin de bahsettiğiniz gibi oldukça başa sardık. Yani finansal risklerin yüksek olduğu, maliyetlerin arttığı, reel sektörün zorlandığı dönemleri yaşıyoruz. Ve bu dönem bir müddet daha kendi varlığını sürdürecek. Zaten bunları ben değil, Merkez Bankası söylüyor. Çünkü basın duyurusunda da bu konulara özellikle değindiğini ve enflasyon tarafındaki risklere de sıkça değindiğini görmüş olduk. Borsa tarafındaki kısa vadeli Nisan-Mayıs dönemine ilişkin öngörülerim halen dediğim gibi riskin devam ettiği ve 9600'ün üzerinde kalıcı olmasının çok zor gördüğümü söyleyebilirim.
Peki şimdi tekrardan artan faizlerle birlikte mevduat faizlerinin de tabii bir miktar daha yukarı gelmesi bekleniyor. Bu anlamda bu tarafı değerlendirmek ne kadar makul? Yani içeride makro resmi aslında konuşmuş olduk. Bu resimde yatırımcı, işte özellikle TL varlıkta duran yatırımcı için nasıl bir dağılım yapmak mümkün? Ya da dövizin getirisinin aslında olmayacağını bile bile bu süreçten dolayı dövize geçen de çok oldu. Belki burada bir miktar o tarafa yönelik de bir açıklama yapmakta fayda var.
Tabii şimdi önümüzdeki hafta <clears throat> Salı ve çarşamba günleri bankaların aktif pasif toplantılarından sonra bu mevduat faizlerine ve kredi faizlerine ilişkin durum biraz daha netleşiyor olacak. Mevduat tarafına baktığımız vakit hem mevduat faizleri hem de para piyasası fonlarının tekrardan cazip duruma geldiğini görüyoruz. Aslında şöyle ifade etsem daha doğru. Zaten cazipti ama yatırımcının kafasında biraz böyle soru işaretleri çıkmaya başlamıştı. Acaba getiriler düşecek mi diye, ama dünkü kararın devamına baktığımızda tekrardan mevduatın cazip bir getiri aracı olarak minimum nette risksiz aylık %4 getiri sağlayan bir yatırım enstrümanı olarak karşımıza çıktığını gördük. Döviz tarafına evet yönelim başlamıştı. Yabancı para mevduatlarda da yılbaşına göre artışlar başlamıştı. Şu anki görünümde özellikle yaz aylarına girerken turizm tarafından beklenen, hep söylene gelinen döviz girişlerinin de artacağını düşündüğümüzde üstüne üstlük Merkez Bankası az önce dediğim gibi politika faiz oranını belirlerken daha çok rezerv tarafını biriktirmek konusunda adımlar atıyor. Çok ciddi rezervler kayıplar olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu artık söylene gelinler oldu son günlerde. Bunu tabii Merkez Bankası da görüyor. Merkez Bankası'nın elinde çok daha güçlü ve bir veri seti de var. Merkez Bankası da bu rezerv kaybının farkında olduğu için bu dönemi, Nisan-Mayıs dönemini tekrardan o eski yüksek rezervlerinin olduğu seviyeye getirmeye çalışacak. O nedenle ben bu dönemde döviz tarafında herhangi bir tabii dışsal bir şok ya da içeride siyasi jeopolitik gündemde içeride bir sıkışıklık, bir ani haber akışı olmadığı müddetçe Temmuz ayına kadar, Temmuz sonunu da buna dahil edebilirim. Dövizde çok ani böyle sıçramalar, ivmelenme beklemiyorum. Bunu ancak yıl sonunda bahsetmiş olduğum o Merkez Bankası'ndan tekrardan faiz indirim döngüsü başladığında ve faiz indirim döngüsü biraz daha yüksek olarak başladığında asıl riskler bence orada olacak. Merkez Bankası da o riskleri bertaraf etmek için rezervi kullanma yönünde yılın sonuna doğru kendisini hazırlayacağı için bu dönemde, içinde olduğumuz dönemde Nisan ayında şu güncel vaziyette döviz tarafında değil de daha çok TL mevduatlar ve para piyasası fonlarındaki yatırım tercihleri çok daha mantıklı ve çok daha iyi getirili olacak diye düşünüyorum ben.